Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar markalı kalem puanlama part 2 çekiyorum. Önceki videoda kalın highlighterlarımı puanlamıştım. Şimdi de ince highlighterlarımı puanlayacağım. Bir sonraki videoda da mini kalemlerimi puanlayacağım. Öyleyse hemen daha fazla laf uzatmadan videomuza geçelim. Evet, ilk olarak bu kalemler var. Bu kalemleri ben gerçekten çok seviyorum. Bu şekilde görünüyorlar. Şöyle birinin ucunu göstereyim hemen. Bunlar kokulu kalem bu arada. Bir ucu böyle highlighter. Bir ucu da ince uç bu şekilde. Bunları gerçekten çok seviyorum. Kokuları mükemmel. Evet, mükemmel kokuyorlar. Ama benim başka bir kokulu kalemim daha var. Onlar daha çok kokuyor. Onları da diğer bir videoda göstereceğim. Çünkü o mini kalem. Bunlar onlardan daha az kokuyorlar. Öbürleri daha güzel kokuyor aslında. Ben bunları da çok seviyorum. Ve çift taraflı olmaları da baya güzel. O yüzden ben bunlara 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Sırada bu kalemler var. Oraya buraya dağılıyorlar. İnce oldukları için yuvarlanıyorlar. Bu şekilde <laughs> kalemler. Bunların özellikleri de silinebilir olması. Ben bunları da çok seviyorum. Hatta şöyle elimde göstereceğim. Kaç kere gösterdim acaba ben elimde bilmiyorum. Böyle çiziyorsunuz. Sonra bu arkadaki beyaz kısmıyla da silebiliyorsunuz. Bu şekilde çift taraflı bir kalem. Silinebilir olması gerçekten çok güzel ama sarısı neon yazdığı için, yani ben pastel setlerde sarının neon olmasını sevmiyorum. Çünkü madem pastel set yapıyorsunuz niye yani sarısını neon yapıyorsunuz? Onu anlamıyorum ben. Onun dışında bir kusurları yok. O yüzden ben bunlara 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Evet, şimdi bu organizer önümüze geldi. Şöyle biraz daha dikleştirelim. Çünkü buradakileri çıkarmaya üşendim arkadaşlar. Burada bu şekilde kalemlerimiz var. Bunları da uzundan sayıyorum. İnce uzun. Ucu bu şekilde. Yani güzel uçları var. Renkleri de gayet güzel. Yani sevdiğim bir highlighter. O yüzden buna 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Arkada da luminalar var. Bu şekilde uçlarını göstereyim hemen. Uçları böyle. Bunların da yazanlar çok güzel. Dokuları çok güzel. Kaliteliler. Ve gayet sevdiğim bir highlighter. Çok bir kusurları yok. O yüzden bunları da yine 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Gece 2 dakikada 4 tane highlighter'ı puanladım.
<coughs> Boğazım acıdı. Sırada bu Mr. DIY'den aldığım highlighterlar var. Bunları da gayet seviyorum. Uçları böyle netlemiyor. Netledi. Bu şekilde uçları gayet güzel kalemler. Ama kapakları ve altları beyaz. O yüzden çekmeceye koyduğunuzda görünmüyor ve kapakları da hem beyaz hem uzun olduğu için kalemliğe koyduğunuzda da görünmüyor gördüğünüz gibi. O yüzden böyle <laughs> koymanız gerekiyor. Ben zaten böyle koyuyorum. O yüzden ben bunlara 10 üzerinden 8 puan veriyorum. Bu arada arkadaşlar bugün ben oruçluyum. O yüzden sesim biraz kısık gelebilir. Oruçluyken bile video çekiyorum. Lütfen bir beğeniyi çok <laughs> görmeyin demek istedim. Konuşamadım. Neyse sırada bu highlighterlar var. Bu highlighterları da kankamla birlikte A101'den almıştık. Siz de diyeceksiniz kaç tane kankan var. Şu an en yakın arkadaşım kankam. Yani diğer arkadaşlarıma kanka demiyorum. O yüzden <laughs> yanlış anlamayın. Bu şekilde highlighterlar, yine ucunu göstereyim. Hep yeşili gösteriyorum. Yeşil olan ucunu neden bilmiyorum ama denk geliyor. Ucu böyle gayet güzel highlighterlar. Dokuları güzel ve şık görünüyorlar. Çok bir eksileri yok ve arkadaşlar fiyatlar inanılmaz ucuz. Biz aldığımızda bunlar 24 TL idi. Acayip ucuz bu arada. O yüzden ben bunlara 10 üzerinden 10 puan vermek istiyorum. Evet, sırada bu Big Marking'ler var. Big Marking'leri de aslında ben seviyorum. Yani güzel highlighterlar alalı 18 ay falan <laughs> olmuş olabilir. Şaka yapmıyorum. Gerçekten 18 ay olmuş olabilir. Çünkü aslında bayağı eski bunlar. Uçları bu şekilde, yani 1,5 yıl olmuştur alalı. Sevdiğim bir highlighter, bayağı uzun ömürlüymüş. Renkleri falan güzel. Ama uçları biraz inceler. O yüzden ben bunlara 10 üzerinden 8 puan veriyorum. Evet, sırada bu kalemler var. Bunlar markasını tam olarak bilmiyorum. Yani garip bir marka. Kroş falan da herhalde. Bu sefer yeşil göstermeyeceğim. <laughs> Aşırı bıktım. Bu şekilde highlighterlar üçgen şeklinde oldukları için ele tam oturuyor. Bu yüzden bunları çok seviyorum. Yazımları harika. Uçları bu şekilde gayet güzel uçlara sahip ve uzun ömürlüler. Dokuları falan da gayet güzel diyebilirim. O yüzden bunları ben 10 üzerinden 10 puan veriyorum ya. Evet, sırada bu highlighterlar var. Bunları da ben Ant Kırtasiye'den almıştım. Bu şekilde Half Sugar Highlighter diye geçiyor.
Uçları bu şekilde. Yazımları çok güzel. Kaliteliler, dokuları falan gayet güzel. Ve sevdiğim bir highlighter gayet. Gerçekten burada yazımları çok güzel. Şu üçünün özellikle. Şu üçünün yazımları çok güzel. Özellikle mavinin, maviye ben bayılıyorum. Favorim mavi oldu. Sonra da mor. Bu şekilde dediğim gibi. Bunları da 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Evet, sırada bu highlighterlar var. Bu highlighterlar da Zebra Mildliner'a çok benziyor. Hatta yani neredeyse aynı şekilleri falan birebir aynı zaten. Sadece markaları farklı. Zebra Mildliner'ın bir setinde de bu renkler vardı. Bu şekilde dediğim gibi bir ucu böyle highlighter uç. Bir ucu da böyle ince. Bunların ince kısmının ucunu çok seviyorum çünkü böyle fırça gibiler. Adeta yani baya güzel bir uç aslında. Ve Zebra Mildliner'e göre çok çok daha uygun fiyatta bir ürün. O yüzden bunları seviyorum ve renkleri falan da çok güzel. O yüzden ben bunlara 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Evet arkadaşlar, bu son highlighter'ımız. Bayağı hızlı geçti aslında. Çünkü bir video daha çekeceğim. Şunları düzelteyim. <laughs> Kötü gözükmesin videoda. Videoda çekeceğim için çok fazla uzatmak istemedim ben açıkçası. Sırada son olarak diyeyim hatta karyokalar var. Karyokaları da çok seviyorum ben arkadaşlar. Beni takip ediyorsanız bilirsiniz. Ya bu şekilde kalemler uçları böyle, ben bunların uçlarını çok seviyorum. Ya ince highlighterlarının uçlarını çok seviyorum. Ben kalın highlighterlarını çok fazla sevmiyorum nedense. Yani çok hoşuma gitmiyorlar. Isınamıyorum bir türlü ama ince olanları çok güzel bence. Şu kısımları ve şu kısımları tırtıklı, kolay açmanızı sağlıyor sanırım ve kolay tutmanızı da sağlıyor olabilir. Kalem bazen elinizden kayar ya açarken. Yani o yüzden gayet güzel bir özellik. Gerçekten ben karyokaları çok seviyorum. Bunları o yüzden 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Biraz kısa oldu sanki ama olsun çünkü bir video daha çekeceğim bildiğiniz gibi. Bu video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.